Sosyal Lig Analiz Kelepir Avı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz hafta güzel bir hafta olarak e, kayıtlara geçti. Önerdiğimiz tüm oyuncular ilk on birde forma giydi. Ee, içlerinde gol atan oyuncular da vardı. Ee, hemen şimdi önümüzdeki haftayla yorumlarımıza başlayalım. İlk maçımız Adana Demir Konyaspor maçı. Maçta karşılıklı goller bekliyoruz arkadaşlar. Ee, Adana Demir tarafından e, Lucas Castro olabilir altı yirmi beş. E, Balotelli forvet mevkiinde yine birçoğumuzda olacaktır yedi buçuk milyon ve e, Konya cephesindense e, Endri Çekici altı yirmi beş, Bytyqi yedi buçuk değeriyle e, kelepir önerilerimiz e, bu kadar. Hemen bir sonraki maça geçelim. Antalyaspor Çaykur Rize. E, bu maçta arkadaşlar Antalyaspor'u gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. E, kaleci önerimiz Bofin beş buçuk milyon. Defansta Bünyamin altı buçuk milyon. E, yine orta saha oyuncusu Freddy yedi milyon ve forvete de Gaşa yedi milyon olarak tercihlerinizi yapabilirsiniz. Üçüncü maçımız Başakşehir Kayserispor maçı. Arkadaşlar Başakşehir ilk iki maçı kaybetti ve bu maçta daha kontrollü oynayacaktır. Gol yemeyeceğini düşünüyoruz. E, ofans tarafa e, seçeceğimiz çok fazla isim yok. E, defans ve kale tercihlerimizi yaptık. Volkan altı yirmi beş, Ravil dört buçuk ve Lu-, Lucas Lima beş buçuk değeriyle tercihlerinizi yapabilirsiniz. Malatyaspor Gaziantep. E, bu maçta da arkadaşlar e, Malatyaspor cephesinden e, e, farklı mevkide oynayan, orta sahada kendisi oynayan, geçen yıldan da tanınan Mustafa Eskihellaç'ı kadrolarınızda düşünebilirsiniz. dört yirmi beş. E, orta sahada Melon altı yirmi beş ile düşünebilirsiniz. Ve Gaziantep'ten e, tercih yapmak isteyenler de kelepir olarak on numara mevkisinde oynayan Recep Niyaz beş milyon tercihiyle e, bulunabilirsiniz. Hemen bir sonraki maçımız Beşiktaş Karagümrük. E, arkadaşlar bu maçta e, Beşiktaş tabii ki maçın favorisi. Fakat e, Karagümrük'ün de gol bulabileceğini düşünüyoruz. E, Karagümrük cephesinden orta sahada e, bu yılın Mukaryos'u Erhun bir buçuk milyonla tercih edilebilir. Forvet e, Pesic yine yedi milyon ile e, tercih edilebilir. E, Beşiktaş cephesinde N'Sakala sakatlandı arkadaşlar. Kelepir olarak ilk on birde Rıdvan forma giyecektir. dört buçuk milyon tercihiyle özellikle Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini düşünen arkadaşlarımız Rıdvan'ı kesinlikle kadrolarına yazsın. dört buçuk milyon Rıdvan.
Bir sonraki maçımız Hatay Alanyaspor. Ee, bu maçta da arkadaşlar e, karşılıklı goller düşünüyoruz. O yüzden kale defans önerisi yapmadık. E, Hatay cephesinden Saint Louis yedi yirmi beş ve Alanya'da e, geçtiğimiz hafta iki tane kırmızı kart olduğu için bu hafta yeni transfer e, Wilson Eduardo'nun oynayacağını düşünüyoruz. Ve etkili bir oyuncu yedi buçuk milyonla orta saha oyuncusu ama kanat oynuyor. Wilson Eduardo'yu tercih edebilirsiniz. yedi buçuk milyon. E, Alanya cephesinden de önerimiz bu kadar. Hemen bir sonraki maçımız Kasımpaşa Galatasaray. Ee, arkadaşlar zor bir maç olacak. Kupa, e, UEFA maçından dön-, dönecek Galatasaray. E, Paşa'nın, e, Kasımpaşa'nın zorluk çıkartacağını düşünüyoruz. E, hatta bir tık Kasımpaşa bu maçta daha ön planda. E, orta sahadan Yusuf Erdoğan ve Varga'yı düşünebilirsiniz. yedi buçuk milyon değeri var. Forvet mevkinde Umut Bozok var arkadaşlar. E, şöyle bir kısa bir not vereyim. Umut Bozok e, gerçek bir Galatasaraylı arkadaşlar. E, Twitter'da eski tweetlerine de bakabilirsiniz. E, gerçekten koyu bir Galatasaraylı kendisi. E, o yüzden şu an Kasımpaşa'da kiralık oynadığı için e, Fatih Terim'e karşı kendisini göstermek isteyecektir. Umut Bozok'u bu hafta mutlaka değerlendirin arkadaşlar. E, Galatasaray cephesinden de e, seçebileceğimiz tek kelepir oyuncu orta saha ve forvet olarak düşündüğümüzde Kerem Aktürkoğlu yedi buçuk milyon. E, bir sonraki maçımız Sivasspor Göztepe. E, bu maçta Sivasspor'u favori görüyoruz. Gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz. Kaleci Ali Şaşal dört buçuk, Ahmet Oğuz beş milyon ve e, Uğur Çiftçi, yine Ahmet Oğuz ya da Uğur Çiftçi ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Uğur Çiftçi de yine altı milyon değeriyle seçebilirsiniz arkadaşlar. Orta saha ve forvette e, kelepir oyuncu önerimiz yok. E, özellikle Sivas cephesinden özellikle isteyenler varsa e, Faysal Far e, tercih edebilirsiniz. yedi yetmiş beş değeri var arkadaşlar. Altay Fenerbahçe maçı. E, haftanın oldukça e, zorlu bir maçı. E, her iki takım da ikide iki yaptı. E, karşılıklı goller olacağını düşünüyoruz. Altay cephesinden e, Rodriguez çok etkileyici bir performans. Pinares'le birlikte. Rodriguez altı yirmi beş, Pinares beş buçuk. İkisinden birini tercih yapabilirsiniz. Forvet Bamba çok etkili. yedi milyon. Onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve Fenerbahçe cephesinden e, kelepir yok mu diyenlere evet var. E, sol kanatta oynayan Ferdi. E, geçen maç güzel maç çıkardı. İstatistik yapmasa da. Ferdi'yi deneyebilirsiniz. altı yetmiş beş yine oynayacaktır ilk on birde. E, ve özellikle e, boy avantajını mutlaka maçlarda gösterecektir. Hava hakimiyeti çok yüksek. Koreli stoperi Fenerbahçe'nin Min-jae e, yedi milyon değeri var. Min-jae'yi de değerlendirebilirsiniz.
Son maçımız Giresunspor Trabzonspor. Ee, arkadaşlar bu maçın tartışmasız favorisi e, Trabzonspor. E, Trabzonspor'u e, birçoğumuz dörtleyecektir e, kaleden itibaren başlayarak. E, kaleci Uğurcan'ı düşünebilirsiniz, yedi yetmiş beş. Defansta Trabzon'dan e, defans olarak İsmail Köybaşı'nı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Formayı kaptı. E, muhtemelen transfer olana kadar e, oraya gelmeyecek e, başka bir oyuncu ve İsmail Köybaşı vermeyecektir formayı. altı buçuk milyonla İsmail Köybaşı'yı düşünebilirsiniz. Orta saha ve forvette e, kelepir oyuncu önerimiz yok. Fakat e, Cornelius'u e, ilk on bir riski var. E, fakat artık formayı yavaştan alacağını düşünüyoruz. yedi yetmiş beş Cornelius'u da düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bu haftalık maçlarımız bu kadar. E, son olarak sadece şunu eklemek istiyorum. Arkadaşlar bizim e, formatımız e, komple e, bir takım oluşturmak değil. E, bizim formatımız e, oluşturduğunuz kadrolarda sürpriz, e, bütçeyi tamamlamak üzere seçmiş olduğunuz, seçeceğiniz oyunculara yardımcı olmak amacıyla oluşturulan bir format. Yani biz Sosyal Lig Analiz kanalı olarak e, Aydın abiyle Ali abinin yapmış olduğu programda banko kadrolarınızı oluşturup bütçeniz eksik kaldığında veya sürpriz atmak istediğinizde bu programdan da kadronuzu tamamlamak adına kelepir oyuncuları ilave edebilirsiniz. E, tamamen amacımız bu şekilde. Yine de buna rağmen biz e, kelepir oyunculardan oluşan kadromuzu da videonun sonunda videomuza ekleyeceğiz. Hepinize iyi haftalar, bol puanlar.